Kaptanla bir araya geldik.
Yani futbol oynamak daha kolay mı? <laughs> Pek ümitli değilim benimkinden. Gerçekten eline sağlık. Ustalar mı yaptı, sen mi yaptın belli olmuyor. <laughs> Futboldan bağımsız olarak Adana şehri beni çok sahiplendi. Veda etmek kolay değilmiş. Bunu şimdi anlıyorum. Herkesi Adana'ya bekliyoruz.
Şehrin turuncu tarafındayız. Korkan, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Uzun dönem askerliğe gittim. Saçlarımı bir numaraya kazıttım. Sakalları kestim. Dedim ben gidiyorum. Ailem de şok oldu zaten. Güzel geçti yani.
Deplasman lezzetlerinde dur sağlayacağız biraz. <laughs> Adanaspor taraftarlarına buradan bir şey söylemek ister misin?
Bizi desteklemekten vazgeçmesinler.
Deplasman lezzetlerinde bu hafta Türkiye'nin en önemli gastronomi şehirlerinden birisi Adana'dayız. Adana'da iki konuğumuz olacak. Önce Adana Demirspor'un kaptanı Semih Güler'le bir araya geleceğiz ve Semih'le birlikte kebap yapmaya çalışacağız elbette Adana'da. Bir diğer konuğumuzsa Adanaspor'un yeni transferlerinden Orkun Çınar olacak. Orkan'la birlikte de bir gece lezzeti şırdanı tadacağız. Vakit kaybetmeyelim, hadi başlayalım.
Adana'ya gidek mi, şalvarından giyek mi, kebabından yiyek mi? Heye kardeş gel gidek. Adana'ya gidek mi, şalvarından giyek mi, kebabından yiyek mi? Heye kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek, Adana'ya gel gidek. Adana sıcak derler, heye kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek, Adana'ya gel gidek. Adana sıcak derler, heye kardeş gel gidek.
Kaptanla bir araya geldik, eldivenlerimizi giydik, önlükleri giyeceğiz ve kebap yapmaya başlayacağız. Yaşar ustamız da yanımızda bize taktikleri verecek. Kaptanla yapmaya çalışacağız. Bilmiyorum nasıl olacak ama kaptan
Yani ben de 6 yıldır buradayım şimdi. İlk defa yapacağım. Benim elimden de aslında her şey gelir. Bir ütü gelmez, bir de şimdi kebap gelmiyor. Onu da öğrendik mi artık evde herkes benden kebap bekleyecek büyük ihtimal.
deneyeceğiz, dur daha görmedik.
O yüzden inşallah güzel bir kebap yapabiliriz.
Önlükleri giyelim o zaman kaptan.
Tamamdır.
Başlayalım şöyle.
Kaptan buradan kebap yapmayı öğretmeden seni yollamayacağız. Çünkü sen Demirspor'a, Adana'mıza çok büyük katkın oldu. Biz de sana bir armağan olarak Adana kebabı öğretelim. Gittiğin yerde sen de başkalarına öğret.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi Yaşar Ustam nasıl yapacağız?
Başlıyor muyuz?
İlk yapmamız gereken...
Evet. Elinizi ıslatacaksınız. Şuradan bir parça et alıyorsunuz. Şimdi siz şöyle geçirebilirsiniz. Çünkü yandan takamazsınız. Geçirin oradan. Bakın.
Evet.
Geçiriyoruz mu?
Evet. Şimdi buraya geldiniz. Aşağı doğru eti götürüyorsunuz elinizden. Böyle. Öyle değil. Bak. Şunu kapat. Bak. Parmağını kapat. Parmağını kapat.
Şöyle.
Heh. Bak oluyor. Aynen. Aşağı doğru böyle götürüyorsunuz.
Yani futbol oynamak daha kolay mı? <laughs>
Yo yo öğreniyorum bak. Oo, oldu işte.
Burada staj yapsam ben iyi olur büyük ihtimal. Bir iki hafta.
Yo. 2 hafta sana staj yaptıracağım. 2 haftada taş gibi kebapçı olursun.
Yani
Marifeti yapan şu iki parmak.
şu ikisi.
Evet.
Oldu gibi kaptan.
Olacak.
Bence oldu. Yani güzel olmuş.
Anca bu kadar olur bizden zaten yani.
Aynen. İlk.
<laughs>
Böyle kendi kebabınızı kendiniz pişirirsiniz.
E tabi.
Evet, bence de.
Kendinizin yaptığı kebabı.
O zaman Yaşar Ustam puanlayalım. Kaç puan veriyorsun?
Ya
Torpilsiz, torpilsiz. Bir torpil gelecek gibi hissettim.
şimdi Demirspor'a büyük vefası olan adama torpil yapılmaz mı ya?
Doğru.
İyi ki böyle bir arkadaş tanımışık.
Ben de öyle.
Kesinlikle.
Teşekkür ederim.
10 puan. Hadi sana da 8 vereyim.
Olmadı mı Allah aşkına lütfen ya.
Oldu yani, olmadı diye bir şey yok yani, oldu.
Daha ne yapalım?
Yani gerçekten de oldu yani.
Olduğu kadar yani.
Olduğu kadar.
Şişi tutacak mı?
Aynen.
Tutacak sonuçta.
Aynen öyle.
Bakalım bir de ocakta dökecek miyiz?
O zaman dökülebiliyor.
Tabii döküldü mü o zaman puan yok.
Dökülürse <laughs> dökülürse gitti.
Dökülürse eleniyoruz. <laughs>
Eleniyorsunuz.
Şimdi ocağa geçelim bakalım kebapların son hali nasıl olacak?
Şimdi kebaplarımızı ocağımıza koyuyoruz.
Bakalım dökülecek mi kaptan?
İnşallah dökülmez. Dökülürse Türkiye'ye rezil olacağız. O yüzden
Olmayız ya, ne olacak?
yani ocakta gerçekten o kadar sıcak ki
Özellikle yazın Adana sıcağında.
yazın yani Adana'da tüm çalışanların yani emekçileri helal olsun yani Allah kolaylık versin.
Allah Allah yardım etsin, Allah kolaylık versin.
Allah bize yardım ediyor.
Hem yazın hem Ramazan ayında
Burada hemen çevirmezsek düşer mi?
Evet, hemen çevirmezseniz yani eline sağlık.
<laughs> Vallahi düşmedi kaptan.
Başardık.
<laughs>
Yani pek ümitli değilim benimkinde. Yaşar abinin de yardımıyla birlikte
Mutlu ol. Bana güven. Bana güven.
başardık.
Bak adam bir yere toplamış hepsini. Sökülmüyor.
Yani Esat abi bunu galiba önceden de yaptı.
Vallahi kebap yapmadım ama yavaş yavaş mutfağa alıştım ya.
Bana öyle geliyor biraz sanki
Yok hiç yapmadım abi ya.
Veya deplasman lezzetlerinden artık eli alıştı o yemek.
Elim alıştı herhalde artık.
olabilir.
Kebabı ocaktan alacağız. Ardından burada ekmeklerimiz var. Onları yağlayacağız. Servise hazırlayıp masada buluşalım. Kaptanla birlikte ellerimizle kebabımızı yaptık. Birbirimize ikram ettik yaptıklarımızı. Kaptan sanki biraz bakayım seninki de yarım porsiyon gibi ama bizimkiler.
Büyük ihtimal antrenman var diye bana bir yarım porsiyon yaptım fazla antrenmanda rahatsız etmesin diye. Ama bence gayet başarılı oldu. Yani ilk deneyim için tabii.
İlk defa yaptık. İlk deneyim için gayet iyi. Kebabı bir tadalım kaptan. Çatalı vurunca dağılması gerekiyor.
Yani seninki gayet başarılı oldu galiba.
Senin
Benimkini bilmiyorum artık.
şöyle bir dakika, sen bıçakla kestin ama.
Evet.
Adil olsun. Kaptan bir tık kalın gibi ama gayet kestik, dağıldı bile.
Bence bunu ekmeğin arasına da alabilirsin.
Ekmeğin arasına koyalım.
Evet.
Hadi afiyet olsun.
Buyurun, afiyet olsun. Gerçekten eline sağlık.
Senin de eline sağlık kaptan. Gayet güzel.
Yani ustalar mı yaptı, sen mi yaptın belli olmuyor.
<laughs>
Ben burada çok defa yemek yedim. O yüzden ellerine sağlık. Gerçekten.
Biraz daha böyle açsaydık sanki.
Ya o da artık büyük ihtimal işin püf noktası.
Bir dahakine.
Onu bir dahakine inşallah hallederiz.
Kaptan, biz bu programı çektiğimizde şu an Adana Demirspor'un kaptanısın. Zaten uzun sürede buraya emek verdin ama artık veda vakti. Bu program yayınlandığında sen de başka bir takımın formasını giyiyor olacaksın. Geriye dönüp baktığında bu şehri nasıl anlatırsın? Önce onu sorayım.
Futboldan bağımsız olarak Adana şehri beni çok sahiplendi. İyi günümde, kötü günümde hep arkamda durdu, destek çıktı bana. Buradaki sevgiyi, saygıyı siz de görüyorsunuz zaten.
Bu benim için, ailem için çok önemli bir şey. Çünkü bizde hep önce sevgi, saygı gelir. Futbolculuk ayrı bir şeydir. Ama ben de kendimi bu yüzden sevdirdiğimi düşünüyorum. Kendi adıma söyleyeyim, ben buraya gelirken bir çocuktum, 24 yaşındaydım. Şimdi bir aile babası olarak Adana'ya veda ediyorum. Eşimin hep söylediği bir laf var. Futboldan sonra sanki kader bizi yine Adana'ya getirecek diye. Artık hocalık olur, spor direktörlük olur, onu bilemeyiz. O yüzden biz Adana'yı çok seviyoruz. Ayrılıklar maalesef dahil bu bizim işimizde. Veda etmek kolay değilmiş. Bunu şimdi anlıyorum. Çünkü ben hiçbir, yani ne konuşma olsun ne bir şey olsun hazırlamadım. Şu an içten konuşuyorum. İnşallah Adana'mızı iyi temsil etmişimdir. Şehir dışına da iyi temsil etmeye çalışacağım. Adana benim ikinci evim oldu. Ben herkese Adana olsun, taraftar olsun, herkesi çok sevdim. Herkes bana çok sahip çıktı, çok sevdi. Bunun %1'ini geri verebildiysem ne mutlu bana. İnşallah öyle olmuştur. Herkes hakkını helal etsin. Ben herkese hakkımı helal ediyorum. İnşallah eşimin de benim de dediğim gibi kader bizi bir yerde yine birleştirir ve Adana'da yaşamaya artık çalışmaya devam ederiz.
Özellikle son dönemde gösterdiğin vefayla da burada ben eminim ki her zaman çok iyi anılacaksın. Kişiliğinle de zaten şehirde kimle konuşsak her zaman herkes seni çok iyi anıyordu. Adana Demirspor taraftarlarına da buradan bir mesajın olursa, bir veda mesajı olarak.
Onları çok seviyorum. Her stada adım attığımda belki onlar fark ediyordur, etmiyordur bilmiyorum ama bir mutlu oluyordum. Ben o sahaya adım atınca onları taraftar olarak görmüyordum zaten. Sanki her bir kişiyi kendim tanıyormuş gibi hissediyordum. O yüzden ben aileme veda etmek istemiyorum da onlara şimdilik görüşmek üzere demek istiyorum. Onları çok seviyorum. Hakkınızı helal edin. Sizi çok seviyorum ve inşallah bir yerde yine buluşuruz.
Kaptan, biraz duygusallaştık ama yemeklerle aran nasıl? Adana'da kebap favorindir zaten.
Tabii. Bundan önce de kebap yiyorduk. Almanya'da olsun, Eskişehir'de olsun, İstanbul'da olsun, yani her yerde yiyorduk. Ama Adana'ya gelince yani fark ediyor, o farkı görebiliyorsun. Ve Adana'da yedikten sonra yani ailem olsun, arkadaşlarım olsun, onlar da başka yerde artık kolay kolay kebap yiyemiyorlar. Yani yemekle aram çok iyi, ailecek çok iyi. Ama ben kendimi biraz daha mesafeli tutmam lazım işim gereği. O yüzden uzun zamandır ilk Adana'mı seninle birlikte yedim şimdi. O yüzden tadı ayrı bir güzel oldu. İnşallah sen de beğenmişsindir Adana'yı.
Gayet güzel.
Çünkü ülkemizin yani nereye giderseniz gidin her şehrinde ayrı bir güzel yemekleri oluyor, tatları oluyor. O yüzden aram çok iyi yemekle ama dediğim gibi biraz kendimi durduruyorum o konuda mecburiyetten dolayı. Gördüğünüz gibi yani laf yani anlatmaya gerek yok.
Anlatmaya gerek yok.
<laughs> Yaşanır sadece. Herkese Adana'ya bekliyoruz.
Kendi yaptığından tadacağım mı?
Olur.
Bu daha güzel.
Keşke kendiminkini yeseydim ya.
Hayda. <laughs> Kaptan çok teşekkürler. Ellerine sağlık, ağzına sağlık.
Ben çok teşekkür ederim.
Kaptanla birlikte ellerimizle kebabımızı yaptık. Şimdi Adanaspor'dan Orkun Çınar'ın yanına gideceğiz. Onunla birlikte de şırdan tadacağız. Şehrin turuncu tarafındayız. Adanasporlu Orkun Çınar'la bir araya geldik. Orkan nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Güzel geldiniz. İyiyim, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkürler. İyiyim ben de.
Çok güzel.
Ne yiyeceğiz? Adana'da gece lezzeti.
Şuradan yiyeceğiz. Şuradan yiyeceğiz. Ben de çok yemiş değilim. Bir iki kez oldu ama severim. Bir daha da yiyelim, aç geldim bilerek.
Heh, iyi aç geldiysen tamam.
Teşekkür ederiz.
O zaman geçelim içeri, şırdanı tadalım Orkan'la birlikte.
Evet, sağ olun. Olur.
Şimdi sıra geldi şırdanımızı, mumbarı tatmaya ama bunu nasıl yiyeceğiz? Taktiği senden alacağız.
Şimdi ben de çok profesyonel değilim bu işte ama benim duyduğum ve bildiğim kadarıyla ipini çekeceğiz. Şuraya yatıracağız. Üstüne kimyon dökeceğiz.
Şöyle önümüze alalım.
Yapalım birlikte. Aynen alalım. İpini çekin.
Uygulamalı anlatırsanız.
Evet. İpini çekiyoruz. Şu şekilde.
İpimizi çektik.
Yatırıyoruz. Kimyonu alıyoruz. Şöyle yapıyoruz.
Bol kimyon.
Acı biber.
Acı ben yok almayayım acı.
Allah Allah. Ben acılı severim. Buranın yemekleri acılı da çok güzel olduğu için. Gerçi buranın her şeyi güzel yemek konusunda.
Ama görüntü itibariyle doğru olması adına en azından şöyle biraz
Evet, bence de. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şu tarafından başlıyoruz.
buradan başlayıp buradan mı bitiriyorum?
Başlayalım o zaman. Afiyet olsun.
Hadi bakalım.
Şırdanın yanında Adana'mızda turşu yiyoruz. Genel yani domates falan onlar isteğe göre değişebilir ama bunun klasiği turşulu.
Turşu olmazsa olmaz yanında.
Evet, turşu olmazsa olmaz. Onda arada birer tane atar.
O da acı.
Tatlı acı.
Tatlı.
Güzel.
<laughs> Adanaspor'da nasıl gidiyor? Sen de takıma yeni geldin bu transfer döneminde. Aslında yeni mi geldin, geri geldin desem.
Daha doğru olur.
Yani Adana'yla benim daha buraya büyük umutlarla gelmiştim. O zaman karşılığını takım olarak da çok verememiştik. Kendi adımla da bir takım şeyler yaşanmıştı. 2 ay sonra ayrılmıştım. Ama iyi ayrıldık. O zamanki başkanıma buradan da teşekkür edeyim bir daha. Onunla hiçbir şekilde bir sorun yaşamamıştık. Ama öyle gerekiyordu. Ayrıldım. Birkaç kararlar aldım. Uzun dönem askerliğe gittim. Yaptım, geldim.
Orayı soracağım. Orası çok ilginç geldi bana. Orayı ayrı bir anlatırız. Ama şu an genel olarak Adanaspor'da nasıl gidiyor?
Ya şu anki durumumuz çok hoş değil. Adana'nın hak etmediği bir durumdayız. Halkın ve taraftarın kesinlikle hak etmediği bir durumdayız ama bu takım bir şekilde buraya gelmiş ve buradan çıkmasını da her sene bilmiş bir kulüp. Yani bu da bizi oyuncularımızın elinde. Yeni hoca geldi. Onun gelişiyle beraber Allah'ın izniyle bir seriye başlamak istiyoruz ki şehir içerisinde yine biz de gülerek dolaşabilelim. Mutlu olalım evlerimizde. Hep beraber sonu güzel olan bir hikaye yazmak istiyoruz.
Taraftarın da desteği arttı son dönemde.
Evet, ben ilk buraya geldiğimde o tarz bir destek görmemiştim ama şu an taraftar olsun, bizim yönetimimiz, başkanımız olsun, herkes gerçekten çırpınıp elinden geldiği her şeyi yapıyor ve şu an top sadece biz oyuncularla ve bunun farkındayız. Üstümüzdeki yük büyük ama altından kalkılmayacak bir şey yok. Allah'ın izniyle de işte dediğim gibi sezon sonu güzel bir şekilde buradan ayrılırız demeyeyim ama hep beraber mutlu olup kutlarız diyeyim inşallah yani.
Adana yemek konusunda Türkiye'deki en önemli şehirlerden birisi. Kimilerine göre aslında en önemli şehir de denebilir. Senin buradaki yemeklerle aran nasıl?
Yani yemeklerle aram her zaman iyidir. Ama şimdi doğal olarak futbol oynadığımız için bir tık dikkat etmek gerekiyor. Şöyle diyebilirim, Adana'da hangi dükkana girerseniz girin, yani o yemek iyi çıkar yani. Her türlü iyi güzel çıkıyor. Yani hiç fark etmiyor. O yüzden mutluyum yani. Çünkü her saatte yemek de bulunabiliyor. Dışarıda çok yememeyi tercih ediyorum çünkü evlendim. Eşim yapıyor evleri. Yemekleri evde. O yüzden biraz uzak kalmaya çalışıyorum ama müthiş yani yemek.
Şehri nasıl anlatırsın Adana?
Sıcak, havası çok güzel. Çok kalabalık diyemem. Güzel yani, tatlı bir kalabalığı var. İnsanları çok sevgili. Yani çok cana yakın. Adana'da en çok bunu seviyorum. Yani bir yere gitsen bir paran eksik olsa fark etmez deyip geçiyorlar yani.
Çok samimi herkes.
Çok samimi bir millet. O yüzden burada olmaktan mutluyum yani.
Anadolu'da farklı kulüplerde de forma giydin. Geriye dönüp baktığında forma giydiğin kulüpleri, özellikle onları soruyorum. Bunlar arasında yemek konusunda bire koyacağın hangisidir?
Adana ve Gaziantep'in arasında bölüştürmek isterim. Çünkü bence zaten kültür olarak birbirine yakın yemekleri var. Yemeğini Adana'da diyeyim ve tatlısını Antep'ten diyeyim.
Askerlikle ilgili anlatacakların vardı. Bir ara futbola biraz ara verdin. Bir askerlik süreci yaşandı.
O sürecim çok enteresan karşıladı herkes. Yani benim etrafımdaki olan arkadaşlarım olsun, eski hocalarım olsun, takım arkadaşlarım olsun şaşırdı biraz.
Ama bence çok şaşılacak bir şey yok. Çünkü ben hep şaşırtıcı şeyler yapıyorum zaten. Yani eskiden yapıyordum diyelim. O zaman öyle doğru olduğunu düşündüm. Biraz da kırgınlık vardı. Yani kendi suçum da vardı tabii ki. Şimdi biraz yaş aldıkça bazı şeylerin daha iyi farkına varıyor insan ama iyi ki böyle olmuş. Çünkü bu olayları ben yaşamış olmasaydım şu anki insan olmazdım. Ve ondan dolayı çok mutluyum yani.
Oraya gittiğinde peki nasıl karşılandı?
Ben oraya ilk gittiğimde o kadar enteresan olacağını düşünmemiştim. Dedim ki gideriz yaparız dedim. Saçlarımı bir numaraya kazıttım. Sakalları kestim. Dedim ben gidiyorum.
Bir anda mı öyle bir karar verdin?
Evet. Ailem de şok oldu zaten. Dedim rahat olun gidip yaparız. Gittim. İlk gün hatırlıyorum. Mart ayıydı galiba. Bir Kütahya'da olmuştu bu olay. Yani o kadar soğuktu ki dışarıda bekliyoruz. Baktım 300-400 tane asker var. Yani devrede aynı anda giriş yapacağız. Bekle bekle bitmiyor. Dedim tamam çok sıkıntı olacak gibi değil. İçeri adım attım. Ses tonu çok değişti insanların. Baktım komutanlar ona bağırıyor buna bağırıyor. Dedim eyvah. Dedim biz buradan nasıl çıkacağız? Dedim burada 6 ay nasıl geçecek? Ama yani güzel geçti yani. İyi de bir yani herkesin gitmesi gerektiği şekil bence. Gidip yapmak lazım. Güzel yani. Sonrasından güzel. Yaparken çok iyi değil ama sonradan güzel anıları birikmiş oluyor yani.
Beşiktaş günlerini de elbette sormazsam olmaz.
Olmaz. Tabii ki olmaz.
Nasıl geçti? Geriye dönüp baktığında nasıl hatırlıyorsun?
Ya Beşiktaş bir Türkiye'de oynayan bir genç için, Türk genci için 3 gidebileceğin yerin en güzel yerlerinden, yani onların arasında en güzel yerlerinden bir tanesidir. Bu herkesin hedefidir, herkesin rüyasıdır. Ve ben bunu yaşamaya gayret göstermiştim ve Allah beni bununla ödüllendirdi. Şimdi ben o şansımı daha iyi kullanabilirdim. Keşke de kullansaydım ama geri baktığımda kendime çok da kızamıyorum. Çünkü tabii ki 21 yaşında, şu anki 28-29 yaşındaki Orkan değildim yani. Ve bana sorarsanız o yaşta zaten o konuyu iyi anlayanlar orada kalıcı olabiliyor. Bu konuda bir tık sıkıntı yaşıyor olanlar da çok tutunamıyor oralarda. Yani bunun çok futbolun iyi veya kötüsüyle alakası yok. Futbolun %50'si dışarıda oynandığını ben daha yeni öğrendim. Bazı şeyler belli yaşlarda oturmaya başlar ve bu herkes için geçerli, hayat için de geçerli. Yani 21-22 yaşında herkes bir geri baksın, kendisine baksın. Desin ki ben 21'de 22'de çok mu akıllıydım acaba? Büyük ihtimal değildi kimse yani.
Kesinlikle. <laughs> Kesinlikle.
O yüzden hani kendime çok şey de yapamıyorum, kızamıyorum da ama dediğim gibi çok güzel günlerdi. Orada olan herkes gerçekten çok iyi davrandı bana. Hocalarım olsun, yardımcı hocalar olsun, oyuncular olsun, onları da belirteyim. Hepsi benimle o zamanlarda çok konuşmuştu. Bu kadar hepsini haklı göreceğimi hiçbir zaman düşünmemiştim. Ama ben yaş aldıkça, gençleri gördükçe ne demek istediklerini çok iyi anladım. Ama çok güzel oldu, tecrübe oldu. Bunları da şimdiki takımımda gençlere vermeye çalışıyorum.
Son olarak Adanaspor taraftarlarına buradan bir şey söylemek ister misin?
İsterim bizi desteklemekten vazgeçmesinler. Buraya gelen herkes durumun farkında. Hak edilmediği bir yerde olduğunun da farkındayız. Gece gündüz ben kendimi konuşayım.
Yani bu takım buradan nasıl çıkar diye kafa yoruyorum, kendime bakıyorum. Yani olması için gerçekten her şeyi yapıyoruz. İnşallah onların desteğiyle de Allah'ın da izniyle bu işin içinden hep beraber çıkmamızı diliyorum. Ve kimse yani şüphe etmesin. Herkes gerçekten elini taşın altına koymaya hazır. Ve bunu yapacağız ve Allah'ın izniyle haftalar geçtikçe de bunu inşallah herkes görür.
İstersen son olarak mumbardan da tadalım.
Olur.
Onu unuttuk.
Bu da çok güzelmiş değil mi?
Cumali Bey'e de çok teşekkür ederim. Sen de teşekkür ettin. Ustalarımızın da eline sağlık. Orkan çok teşekkürler. Şırdanı, mumbarı, Adana'nın güzel lezzetlerini birlikte tattık, sohbet ettik. Tekrar teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim. Geldiğiniz için sağ olun.
Sezonun geri kalanında da başarılar dileyelim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Deplasman lezzetlerinde dur sağlayacağız biraz. <laughs> Deplasman lezzetlerinde bu hafta ülkenin gastronomi başkentlerinden birisi Adana'daydık. Adana'da önce Adana Demirsporlu Semih'le birlikte kebap yaptık. Ardından Adanaspor'dan Orkan'la birlikte de şırdan ve mumbarı tattık. Bu haftalık Adana'dan, deplasman lezzetlerinden bu kadar diyelim. El sallayalım, kapatalım.